Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine elimde güzel bir yazma var. Bu yazmayla size güzel bir örnek göstereceğim. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım ve oyam için hazırladım daha öncesinde. Yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak marka 2 numara yeşil ipim. İçerisindeki pembe tonuna uygun ipim Altın Başak 91 numara pembe. Sarı tonlu çiçeklerim var. Sarı çiçeklerim için Altın Başak yine 413 numara sarı ve Altın Başak 63 numara mor kullanacağım. Her zaman tercih ettiğim 22 numara tığımı bugün yine kullanıyorum. Güzel çiçekli bir örnek paylaşacağım tam yazmama göre. Hemen oyamın çimenini yaparak başlamak istiyorum. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum çimenim için. Çimenin yapılışı kolay, biraz değişik ama kolay bir çimeni var arkadaşlar. Geldim. Şöyle tığlamam yakından da görünmüş olsun. Tığ battının altından giriyorum. Üstüne sık iğne ile girdim. 3 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıkarak burada minik bir trabzan elde ettim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Üstüne yine 3 zincir çekiyorum ve bir sonraki tığ battının altından girerek minik ince çimenimi oluşturuyorum. Kullanışlı bir çimen, ütüye çok güzel gelen bir çimen. Bu çimenden çiçek yuvaları arasında ben 6 tane yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Siz ne sıklıkta seviyorsanız istediğiniz şekilde sayısını ayarlayabilirsiniz. Yine 3 zincirimi çektim. Bir defa dolayarak trabzanımı yaptım sıradaki tığ battıdan. Sonra üzerine 5 tane zincir daha çekiyorum ve kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden girerek düğümledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geldim. Yine tığ battının altına 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm ve kirpiğimi bu şekilde düğümledim. Yine 3 zincirle diğer tığ battıya tutturuyorum. Şimdi burada çiçek yuvasına başlayalım. Yine 3 tane zincir çekerek başladım. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2 2 çıkıyorum ve minik bir trabzan elde ettim. Burada üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Burada değil arkadaşlar. Bir dakika, yanlış yapmayalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığ battıya geri döndüm. 5 değil 3 olacak. Yanlış olmasın. Yine üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. Böylece bir tanesi kirpiksiz oldu yaptığım çimenin. Bunu şimdi çiçek yuvası olarak tamamlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yönünü döndüm. Ters tarafta boş bıraktığım trabzanımın tepesinden bu şekilde tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şimdi farklı demiştim arkadaşlar. Farklı olan bölüm burada başlıyor.
Bu çektiğim zinciri bir tane trabzan kabul edeceğim. Burada küçük bir örümcek yaparak başlıyorum. Yaklaşık bir tığ battı uzunluğunda olabilir örümceğimiz. Şöyle göstereyim. Bir defa doladım. Yuvaya döndüm. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım bu şekilde. Yine küçük bir örümcek yaptım. Biraz önceki gibi yine bir defa doladım. Yine yuvaya geldim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde 6 örümcek olacak arkadaşlar. Bir kere doladım, yuvaya geldim. 1, 2, 2 çıkarak trabzanımı yaptım. 3 tane yuvam oldu. Şimdi yine örümceğimi yaptım. Bir defa doladım. 4. yuvayı yapmış oldum böylece. Trabzanım da 1, 2, 2 çıkarak yapılıyor. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa doladım, yuvaya geldim. 1, 2, 2 çıktım. Şimdi örümcekleri sayarak gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane örümcek yaptım. 6. örümceğimi yapıyorum. Yine küçük bir örümcek. Burada üst bölümü için aşağıya doğru trabzan yaparak devam etmiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başlarken yaptığım gibi. Yine döndüm. Bu şekilde yuvaya. Şöyle yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok farklı bir çimen olmuş oldu böylelikle. Bu farklı çimenin üstüne güzel bir çiçek yapılıyor birazdan. Yuvaya zincirimi sık iğne yaparak tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle yaptığım kirpiğimi trabzanımın önünden düğümlüyorum. 1, 2, 3 zincirle bir sonraki tığ battıya. Aralarda bu şekilde bu çimenden şöyle göstereyim. Ben 6'şer tane yapmayı uygun buldum ama siz kaç tane istiyorsanız kişi, kullanacak olan kişinin ya da yapacak olan kişinin zevkine kalmış. İstediğiniz sayıda ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi bir tane daha çiçek yuvası yapmak istiyorum yanına. Daha sonrasında üst kısmının süslemesi nasıl yapılacak onu göstermek istiyorum. Üst kısmı da yapıldığında gerçekten güzel bir örnek oluyor. Farklı görünen ama aslında zor olmayan da bir örnek. Hemen çimenimi arttırıp üst kısmıyla devam edelim. Söylediğim gibi çimeni oldukça farklı olan bir oyaydı. Ben hemen bir tane daha yanına ekledim. Şimdi üst kısmının çiçeğiyle devam edelim. Sarı ipimle başlayacağım. Sarı ipimle önce ilmeğimi oluşturuyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar çimenimizde çiçeğimizin bir önünde bir çimenimiz vardı bizim. Şöyle göstereyim. Buradan ipimi tutturuyorum sık iğne yaparak.
Ucunda 5 zincir çekerek minik bir yuva oluşturmuştum. Buradan tutturdum. Üstüne hiç zincir çekmedim ya da başka bir şey yapmıyorum. Şurada zincir çekmiştim ve üstüne hemen örümcek yaparak devam etmiştim. Bunun üstte kalan iki telinden de sık iğne ile giriyorum. Böylece bu tel buradaki çimenin ucuna da tutturulmuş oluyor. Üstüne iki tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yine örümceğimin iki telinden giriyorum. Üstüne 1, 2, 2 çıkıyorum. Yine bir kere doladım. 1, 2, 2 çıktım. Yine bir kere doladım. 1, 2, 2 çıktım. 3 tane böyle trabzan yaptım. Çok upuzun uzatmadım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Geri döndüm. Tutturuyorum bu şekilde. Bir yan tarafa yine sık iğne ile giriyorum. Buradaki örümceğimin üstte kalan iki telinden girdim. 2 tane zincir çekerek başladım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Kapatmak için 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvadan, aynı örümcekten kapattım. Yan tarafa yine sık iğne ile girdim. Üstüne 2 tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine bir kere doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, yine aynı şekilde. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 tane yaptım trabzanımı. Yine 4 zincir çekiyorum. Biraz sarı ipimden saracağım. Yine 4 zincirimi çektim. Aynı kendi yuvasına yine kapatıyorum. Bir yan tarafa geçtim. Sık iğne ile 2 tane zincir çekerek başladım. Bir doladım. 1, 2, 2 çıktım. Aynı şekilde 1, 2, 2 çıktım. Aynı şekilde 1, 2, 2 çıktım. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 4 zincir pardon. Aynı yuvaya tekrar aynı örümceği kapattım. Bir yandakine giriyorum. Sık iğne ile 2 zincir çekerek başladım. Yine bir doluyorum. 1, 2, 2 çıktım. Yine bir doluyorum. 1, 2, 2 çıktım. Şu anda 3 oldu. Üstüne 4 zincir çekiyorum. Geldim aynı yuvadan kapattım. Böylece 6 dal olacak. Bir tane kaldı benimkinde. Son sıkı <laughs> örümceğimden de girdim. Zincir dedik, sık iğne dedik, örümcek demek gerekiyordu. Girdim. Üstüne 2 zincir çekerek başlıyorum. Bir defa doladım. Geldim yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine bir kere doluyorum. Önce 1, sonra 2, yine sonra 2, yine bir defa doluyorum.
Yine aynı şekilde trabzan düzeni çiçekler de böyle. Üstüne yine 4 zincirimi çektim. Yuvaya döndüm. Yuvada sık iğne ile çiçeğimi kapattım. En son sıradaki çimenimin tepesinden de tutturuyorum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi burada kesiyorum dibinden. Diğer çiçeğimi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oldu bence çiçeği. Çok muntazam. Dediğim gibi ben yeni başladım, acemiyim ama şöyle güzel bir oya bulsam, işlerim kolay olan bir oya bulsam yaparım diyenler için güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen diğer çiçeği de yapayım. İkisini birden göstermek istiyorum. Ben örneğimin diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bence oldukça güzel oldu. Çok böyle her zevke hitap eden güzel örneklerden, zarif örneklerden bir tanesi oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Örneğimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. İnşallah herkes yapar, güzel günlerde de kullanır. Bu örneğimin de yakın plan fotoğrafını Instagram'da inşallah paylaşacağım. Beni Instagram'dan da takip ederek yakın plan fotoğraflardan yararlanabilirsiniz.